Amirim bugün nasılsınız?
İyi şu iyi komiserim, siz nasıl?
Vallahi ben de iyiyim ya. Bugün şehir bayağı bir sessiz sakin ya. Şaşırtıyor beni.
Aynen, hiç olay olmadı bugün ya.
Böyle devam etsin inşallah, böyle devam etsin.
Aynen.
Amirim bildiri geldi. Allah'tan sakin bir gün geçireceğiz dedik Allah'tan ya.
Hemen bas bas. Aynen ya.
Ellerimiz boş. Ellerimiz boş. Sakin olun, sakin olun. Konuşmaya geliyoruz. Konuşmaya geliyoruz. Konuşmaya geliyoruz. Baylar isteğiniz nedir?
İsteğimiz Mercedes. Araba.
Tamam tamam, sakin.
Araç getirmezseniz rehine kaybolur.
Tamam, sakin olun. Aracınız getiriliyor. Rehine'ye bir şey yapmayın. Rehine'yi görmek istiyorum.
Rehine şu anda baygın bir halde. Burada.
Tamam, sadece ben gelirim.
Sadece.
Sıkıntı yok. Bayım.
Kurtarın beni.
Bayım iyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyim memurum.
Tamam, sakin olun.
Memurum kurtarın beni bu pislikten.
Sakin olun. Sakin olun, çıkartacağız sizi buradan. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, seni kurtaracağım ben. Bekle.
Aman.
İstediğiniz araç geliyor. İstediğiniz araç geliyor. Sakin olun arkadaşlar.
Baba.
Hemen telsizden bildiri geçiliyor. Araç getiriliyor. Sakin olun. Tamamdır kamera, beklemedeyiz. Geldi geldi. Arabanız geldi. Sakin olun. Sakin olun.
Bakalım. Tamam.
Kamera araçları motorunu çalışık bir şekilde bırak.
Tekerle ateşi.
Şu an çok sıkıntılı olabilir. Sağa çek, sağa çek, sağa çek. Çek sağa. Çek sağa. Sağa çek. Kaza yaptılar. Atla atla atla. Teslim ol, teslim ol.
Rehine bizim tarafa kaç.
Indirme. Rehine.
Tamam, temiz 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 temiz. Alalım.
Diğeri nerede? Diğeri.
Burada burada burada.
Rehine diyor. Sivile bizim araca bindirin. Güven.
Bin lan araca. Bin araca. Suçlular alındı. Şimdi yaslanın bakayım duvara. Yaslan duvara yaslan.
Amirim bunların bir üstüne eldivenler.
Tabii. Bu silahlar ne lan? Ha? Terörist misiniz oğlum siz? Terörist misin lan sen? Dön bana dön. Dön bana.
Önümüzdeki silahlar ne oğlum? Alo.
Kendini korumak için. O zaman tüm şehir kendini korumak için silah taşısın. Polisler de burada tatil yapsın ha. Amirim ben bu kişiyi alıyorum. Atıyorum. Gel bakayım sen de bir tatile gidelim gel.
Tamamdır.
Gençler tatil yerine hoş geldiniz. İnşallah bir daha sizi buralarda görmek istemeyiz. Bir daha karşılaşırsak zaten görüşürüz. Bir daha olmaz, bir daha olmaz. Çok duyduk oğlum biz bu lafları.
Çok olmaz çok. Biz çok gördük sizin gibilerini kardeşim. Şu anda neredeyse 20 yıl hapiste.
Hadi size iyi tatiller. <laughs> Devam edelim amirim biz.
Hadi görüşürüz.
Feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on the fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I